Şimdi gelelim. Neymiş hak? Hak nedir? Demişken aklıma türkü geldi yazdığım. Hak yiyerek büyüyenin işine tüküreyim diyeceğiz. Bakalım ki kimin hangi işine tükürüyoruz? Evet. Gayrı balık baştan kokmuş, başına tüküreyim. Hakkımızı çiğneyenin dişine tüküreyim. Vefa nedir bilmeyenin, geçmişi unutanın, ben ben diye övünenin döşüne tüküreyim. Vefa nedir bilmeyenin, geçmişi unutanın, ben ben diye övünenin döşüne tüküreyim. Derdimizi çok anlattık, birisinden fayda yok. Ölüyü aratanların dirisinden fayda yok. Ağaç lazım meyve vere, kurusundan fayda yok. Kuruya benzeyecekse ulan yaşına tüküreyim. Ağaç lazım meyve vere, kurusundan fayda yok. Kuruya benzeyecekse yaşına tüküreyim. Allah bilen, Kur'an bilen mertleri özlüyoruz. O mertlerle çektiğimiz dertleri özlüyoruz. Çakallardan usanmışız. Kurtları özlüyoruz. Ulan kurt maskesiyle gezenin leşine tüküreyim.
Ozan Erhan doğru diyen dilleri taşlayanın, altını çamura atıp demiri işleyenin, ozanları susturanın, ozanları susturanın, şairi fişleyenin, ta buradan Yemen'e kadar düşüne tüküreyim. Evet. Neymiş Ozan'ın sözleri? Siyaset miymiş? Hayır efendim. Ozan, şimdi affedersiniz, Ozan tükürdüğü zaman, şimdi Ozan hırsıza hırsız der. Hırsız bozulur. Kim bozulur? Hırsızın yandaşı da bozulur. Başka kim bozulur? Onun yanındaki de bozulur. E şimdi Ozan doğru söylediği zaman bu güzel yaylada siz bozuldunuz mu? Hayır. Demek ki abi sorun Ozan ve Ozan sevenlerde değil.